Arkadaşlar, Esteban ve Raquel'in evinde kaldık, tamam mı? Evcil hayvanları var. İki tane evcil hayvanlarına bakın şimdi. Evcil hayvanlara bakın arkadaşlar. Evcil hayvanları kartal arkadaşlar. İki tane kartal. Hiç evcil hayvan olarak kartal görmemiştim. Gidecek yolumuz var. Tepoztlan'a gidiyoruz. Esteban arkadaşlar. <laughs> Öyle. <laughs> Hadi bakalım. Esteban bizi Tepoztlan'a gidecek otobüsleri yakın bir yere bırakacak. Ondan sonra Tepoztlan'da birkaç gün kalacağız. Tepoztlan yeşilliğiyle ve tarihiyle ünlü bir yer. Özellikle yeşilliğiyle ünlü. Orada bir tur atacağız. Hadi bakalım. Hola.
Es una experiencia.
Arkadaşlar, bineceğimiz araç bu. Sí, vamos. Hadi bakalım. Bisikletle gidiyoruz arkadaşlar. Keyfimiz keyiz. Esteban'la beraber. <laughs> Tepoztlan'a vardık arkadaşlar. Bir şehir düşünün. Öyle bir şehir ki bütün etrafı ormanlarla çevrili. Burası Tepoztlan. Bizi karşılayan heykele bakın. Şehir merkezine doğru yürüyüşe geçtik. Karşıda gördüğünüz boşluk terminalin kendisi. Bu kadar küçük. Arkadaşlar, yeri göstereyim size. Gerçekten hava soluduğunuzu hissediyorsunuz, öyle bir yer. Tepoztlan. Bakın. Şehri çevreleyen dağlara bakın. Ne bulduğuma inanamayacaksınız. Bizim memlekette Bahur var ya. Burada da aynısı var. Şuna bak abi. Burada da diğer tütsüler.
Arkadaşlar bu adamlar evleniyor. Geçiş töreni. Arkadaşlar kalacağımız eve vardık. ¿Puedo hacer un poco video?
Sí, yes.
Sí. Sí, es un cámara pequeño. Arkadaşlar beyefendinin ismi Marco Polo. Es Marco Polo.
Marco Polo.
Claudia.
Claudia, segundo nombre?
Aurora Olivera.
Aurora.
Claudia Aurora Olivera.
Uy. <laughs>
Claudia Aurora.
Claudia Aurora. Claudia Aurora. Evet arkadaşlar bugün bu ailenin yanında kalacağız. Yarın başka bir yere geçeceğiz.
Sí.
Çok tatlı bir çifte benziyorlar arkadaşlar. Çok tatlı. Tişört hediye ettiler.
Tengo para subirlo al grupo de Nosotros hicimos el grupo de Latinoamérica Unido y ahí narramos todo el viaje.
Aile çift. Bu kadar tatlı bir çift olabilir. Bu da gezdikleri ülkeler. Tepoztlan'daki piramidi göstereyim size. Arkadaşlar bilet alım yeri. Gracias. Her yerde korumalar var. Tırmanırken de polisler vardı arkadaşlar. Buradaki tarihi yerleri Meksika turistler çok geldiği için, turist demek para demek, koruma altına alıyor. Burada Meksika'da gezeceğiniz bütün tarihi yerlerde artık polis ve güvenliği göreceksiniz. Piramidimiz bu arkadaşlar. Yukarıda da yerlilerle turistler. Tepe noktası.
No te digo que lo cargo media hora y me dura 2 días.
Şimdi manzaraya bakın. Bu küçük yer Tepoztlan. Arkadaşlar, Couchsurfing'de kaldığım aile beni sinemaya götürüyor. Sinemaya gidiyoruz. Haydi bakalım. Vamos. <laughs> Sinemaya vardık arkadaşlar. Film seçeceğiz şimdi. Yeni yılla ilgili bir film izleyeceğiz arkadaşlar. Eğer korsan film izlemek isterseniz haber verin, tamam mı? Girdiğim her sinemada size bir film çekeyim böyle. Film bitti arkadaşlar. Eve dönüyoruz. Sinema çıkışı beni bir yere getirdiler. Bir festival varmış. Hep beraber bakalım nasıl bir festival. Arkadaşlar, kutlama görün şimdi. Geliyor. Yılbaşına hazırlık eğlenceleri. Çok çılgınlar ya.
Oha lan. Çok tehlikeli anasını satayım. Oha lan. Oha. <laughs> Eğlenceye bak. Geliyor. Bildiğiniz polislerle insanların çatışması gibi ya. Tepoztlan bitti arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize dikkat edin.